Allah dostları ile bir oturuş, bir an, 1000 sene riyasız ibadetten daha eftaldir buyuruyor. 1000 sene riyasız amel etmek. Kardeşlerim, bunu konuşmak kolay. Okuyoruz, dinliyoruz. Ya Rabbi anlamaya muvaffak eyle. Bir Allah dostunun huzurunda, hele kamil mükemmel bu dostlarının huzurunda bir an durmak 1000 sene ibadetten eftalmiş. Evet. En hayırlı amel Allahu Teala Hazretlerinin dostunun birisinin, Allahu Teala Hazretlerinin dostlarının birinin huzurunda bir koyun sağacak kadar olsun durmaktır. En hayırlı amel buymuş. Neymiş? Allahu Teala Hazretlerinin dostlarının birisinin huzurunda bir koyun sağacak kadar olsun durmak. Allah dostları ile bir oturuş, bir an, 1000 sene riyasız ibadetten daha eftaldir buyuruyor. 1000 sene riyasız amel etmek. Kardeşlerim, bunu konuşmak kolay. Okuyoruz, dinliyoruz. Ya Rabbi anlamaya muvaffak eyle. Bir Allah dostunun huzurunda, hele kamil mükemmel bu dostlarının huzurunda bir an durmak 1000 sene ibadetten eftalmiş.
El-Fatiha.
Şimdi muhterem Müslümanlar, Efendi Hazretlerimiz Fatiha çekerek meclisi bitirdiler.